Tabii biraz Yemen efekti var bugün global anlamda bakıldığında. E, Yemen'deki e, operasyon aslında demek daha doğru olacak, petrol fiyatlarını yukarı yönlü çekti. E, Suudi Arabistan'ın açıklamaları var, Yemen'den gelen açıklamalar var, global anlamda açıklamalar var. Tabii buna ilişkin e, petrol fiyatlarıyla ilgili de e, uzmanların açıklamaları var ama genel itibarla piyasa bugün itibarla yani hem Avrupa'da hem Amerika'da bakıldığında satıcılı seyrin en büyük e, sebebi biraz Yemen hikayesi görünüyor. Ama bundan nemalananlar da var. Yani mesela petroldeki yukarı yönlü hareket rubleyi bayağı bir iyi kendine getirmiş durumda. Mesela E M'lere baktığınızda gelişmekte olan ülkelere dolar karşısındaki durumlarına Türk lirasının aslında e, yani en kötülerde olduğunu ama rublenin en iyilerde olduğunu görüyorsunuz. Yani burada hangi konumda olduğunuz, dolar karşısındaki durumunuz, ülkenizin petrol üreten ülke olup olmadığı, hani bütün bunlar çok büyük e, önem taşıyor böyle günlerde. Tabii diğer taraftan hakikaten dudak uçuklatan başka bir haberde şu düşen e, Germanwings uçağıyla ilgili, Fransa'da düşen Alplere çarpan uçakla ilgili geldi. Yardımcı pilot sen kapıyı kapat, uçağı bilerek düşür yani. Son gelen haber bu, bu şekilde, bilmiyoruz artık yarına ne çıkar, kara kutu da iyice ortaya çıkacak. Ama e, bu da yine dünyada neler oluyor dedirten, yüz elli kişiyi kendiyle beraber ölüme götüren bir manyağın hikayesini dinledik bugün bütün her yerde. Bu da tabii tüyler ürpertiyor. Piyasalarla alakası olmasa da insanlıkla alakası olan bir konu olarak e, bayağı dağarcığımızda yer alıyor. Diğer taraftan e, dolar endeksinde aslında doksan altılardaki seyir hala devam ediyor. A B D on yıllıklara baktığımızda e, bir doksan beşlere kadar yukarı yönlü bir hareket gördük ama o birazcık e, haftalık işsizlik maaşı başvurularından sonra geldi. İyi geldi. Yani iki yüz doksan bin beklenirken iki yüz seksen iki bin geldi. sekiz bin aşağıda geldi haftalık işsizlik maaşı başvuruları. Öyle olunca e, ta, yani risk, risk algısı, risk iştahı yükseldi. O da hani böyle tahvilden çıkış, riskli varlıklara yöneliş demektir ya, öyle bir durum yaşandı e, orada. Onun dışında petrolde yukarı yönlü hareket, yani Brent elli sekizin işte W T I ellinin üzerinde bir hareket. Fakat bütün bunlarla birlikte dün akşam benim saate denk gelen Moody's'in bankalarla ilgili e, açıklamaları vardı. Biraz o işte piyasaları etkileyen nokta oldu. Dünden beri, bu açıklamalardan beri yükselen bir dolar lira var ama Türkiye'nin C D S'lerin iki yüz on dokuza yükseldiğini de belirtelim sevgili seyirciler. Yani burada da Türkiye ile ilgili risk algısının yukarı yönlü hareketini görüyoruz ve bugün BIST'te aşağı yönlü hareket kendini gösteriyor. Şimdi tahvil faizleri yukarı gidiyor. E, dolar lira yukarı gidiyor. Bütün bunlara baktığımız zaman bankalar üzerinde Moody's'in de açıklamalarını düşünürsek bir baskı yaratıyor. Bu da bankacılık endeksini bayağı bir, yani son baktığında yüzde iki virgül yedi falan aşağı çekmişti. O da tabii ki BIST'i aşağı çekiyor genel olarak. Başka ne var diyoruz? Turkcell Genel Kurulu yapıldı biliyorsunuz. Sonunda bir temettü dağıtımı haberi çıktı oradan. Ee, şimdi aslında birazcık konuşulan e, temettüye bu iki bin on iki bin on dört arası temettü dağıtılacak ama temettüye acaba faiz gelecek mi gelmeyecek mi? Ne olacak? Buna bakılacak. Bu da birazcık bu haber hem kar realizasyonu düne göre hem de bu haberle beraber Turkcell hisselerinde aşağı yönlü bir hareketi beraberinde getirdi bugün için. Peki buyurun hadi rakamlara birlikte bakalım.
BIST yüz seksen bir bin iki yüz yetmişte. yüzde bir virgül altmış yedi aşağıda. Dolar lira iki elli dokuz yirmi yedi. Bu ara bugün iki altmış birin üzerini gören bir dolar lira vardı. sıfır yirmi yedi yukarıda şu an. Euro lira iki seksen üç kırk dörtte sıfır on aşağıda. Euro dolar da düşüyor. bir sıfır dokuz yirmide sıfır kırk dört aşağıda ama bugün bir onun üzerini gördü euro dolar. Onu da belirtelim. En çok artanlara bakalım. Metro Ticari, İpek Enerji, Koza Madencilik, İhlas Holding ve Çelebi Hava Servisleri var en çok artanların ilk beşinde. En çok düşenler. Tat Gıda, Vestel, Netaş Telekom, Vestel Beyaz Eşya ve Tümosan'ı görüyoruz ilk beşte en çok işlem görenler. Garanti iki kırk sekiz aşağıda, Vakıflar iki yirmi iki aşağıda, Koza yukarıda, Metro Ticari yukarıda ve Kardemir'in de yatayda olduğunu görüyoruz. Peki tahvil faizlerine bakalım mı? Yukarı yukarı bakan tahvil faizlerinde hem on yıllık hem iki yıllık yirmi dört baz puan yükseldi bugün itibariyle. on yıllık sekiz elli beşe, iki yıllık sekiz yetmiş üçe çıktı. Ama tabii benim sevindiğim bir şey var. Birazcık o anomalideki getiri eğrisindeki yataylaşma var. Yani o kırklara ellilere çıkan spread yani bugüne bakıldığında on sekiz baz puana kadar inmiş görünüyor. Hani bu da son dönemlerin en yatay hali, onu size söyleyeyim. Ee, tahvil faizlerindeki anomali açısından bakıldığında, ama tabii iki yıllıkta da bir numara yok diyor. Yani piyasadan yazan arkadaşlar da aynı şeyi söylüyor. iki yıllık ölmüş diyorlar. Ee, peki gelişen ülke paralarına baktığımızda dolar Polonya zlotisi, Macar forinti, Güney Afrika randı, Meksika pezosu, Türk lirası karşısında yukarı giderken Brezilya reali karşısında yatayda aşağı yönlü bir harekette. Avrupa Londra bir kırk üç, Paris bir yirmi yedi, Frankfurt bir sıfır sekiz, İtalya bir seksen dört aşağıda bugün itibariyle aşağıda, ama bu arada şu bilgiyi vermem gerekiyor. İngiltere'de perakende satışlar şaheser geldi, şahane geldi. Yani beklenti dört virgül yedi artıştı Şubat'ta, beş virgül yedi geldi. Bu İngiliz nereye gitti, ne yaptı bu perakende satış beş virgül yedi arttı, ne harcadı bilmiyoruz tabii. Amerika aşağı yönlü hareket daha yatayda Avrupa'ya göre. Dow Jones sıfır otuz altı aşağıda, S and P beş yüz sıfır otuz iki, Nasdaq'ta sıfır kırk üç. Bu arada bugün Draghi'nin açıklamaları da vardı biliyorsunuz. E, kendi halkının sorularını yanıtladı ama çok da bir numara yoktu yani o açıklamalarda. O zaman şimdi Erdoğan Turan'a gidiyoruz efendim. Kendisi telefon hattımızda, merhaba diyelim. Ve bugünün Yemen hikayesi, Türkiye'nin iç dinamikleri, bütün bu hikayeler Avrupa'sı, Amerika'sı baktığımızda, yukarı yönlü emtialardaki harekete de baktığımızda bugünün hikayesinde ortada ne duruyor acaba?
Merhaba aslanım. E, Dolar T L'den başlayalım. Orada düşmekte pek hevesi olmayan bir kur seyri içindeydik ama son gelen Yemen haberleriyle tekrar iki altmış, iki altmışın üzerine çıkan bir hareket var. Ee, Bugün Amerika'dan gelen rakamlar da çok fena rakamlar değildi. Kur iki altmış seviyesi üzerinde olduğu zaman biz bütün varlıkları tekrar bir gözden geçirmek durumunda kalıyoruz. Hemen Borsa İstanbul'a bakıyoruz. seksen bir bin beş yüzün altında bir Borsa İstanbul. seksen bir bin beş yüzün altında bir Borsa İstanbul'da yaklaşık bir bin beş yüz puanlık geri çekilmek çok kolay. Bir de biz bunu kurun iki altmışın üzerinde kaldığı birkaç gün senaryosunu eklersek çok zor bir ihtimal değil. E, görüntü pek hoş değil o tarafta. Faizlerde de bir geri çekilme izlemiyoruz. Nereden baksanız bizi zorlayan bir gündem var. Moody's'in bankacılık sektörüyle ilgili açıklamaları, bizim içeride yaşadığımız son birkaç günlük tartışmalar. Buna biz buna yükselen petrol fiyatlarına Yemen etkisini de eklediğimiz zaman çok güzel şeyler söylemek ne yazık ki biraz zorlaşıyor. Ama en kötü ihtimalle Borsa İstanbul'da şimdilik seksen bini biz güçlü bir destek olarak kabul ediyoruz. Kur tarafında iki altmışların üzerinde, iki altmış etrafında oyalanan bir parite var. Ama henüz iki altmışın üzerine oturdu diyemeyeceğiz. Ufak çaplı bir geri çekilme mümkün olabilir diye tahmin ediyorum. Altında bir ciddi hareket yaşandı. bin yüz kırk yedi dolarlardan başlayan bir yükselişte bugün bin iki yüz yirmi dolara gördük neredeyse. Belki tek istikrarlı varlık oradaydı. Gram altın tarafında da yüz liranın aşıldığını gördük. Belki hızlı bir realizasyonu orada da beklemek mümkün. Ee, ne yazık ki günü de çok hoş bir şekilde kapatmayacak gördüğümüz kadarıyla. Haftanın son işlem gününde olabildiği kadar ayakta kalmaya, dirayetli kalmaya çalışan bir Borsa İstanbul göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Erdoğan Turan'a aktardıkları için ve efendim.